Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Ben Dilek. Küçük bir ailede dünyaya geldim ve ailemin tek kızı olduğum için herkes bana çok düşkündü ve nazımı çekerdi. Aynı zamanda güzel bir yüze sahip olduğum için küçük yaştan itibaren gittiğim her yerde dikkat çeker, herkes tarafından beğenilir ve övgü alırdım. Annem ise her zaman bana nasihat eder ve güzelliğimi ne zaman ve nasıl kullanmam gerektiğini bilmemi söylerdi. Okula başladığımda öğretmenler de güzelliğimi överdi. Hatta başlarda gözlerimde lens olduğunu düşünürlerdi. Oysa bu görünüm uzun kirpiklerimden kaynaklanıyordu. Bu yüzden her zaman yüksek bir özgüvene sahiptim ve bu övgüler beni motive ederdi. Güzelliğimle ilgili aldığım tüm bu övgüler diğer yönlerimi görmezden gelmeme neden olmuştu. Ortaokula geçtiğimde derslerime çok ilgiliydim ve iyi çalıştığım için öğretmenlerim hem notlarımı hem de güzelliğimi överdi. Ancak güzelliğim her zaman avantaj sağlamadı. Bazı durumlarda bana zarar verdi. Ortaokul yıllarında Oya adında bir kızla arkadaş oldum. O da güzel bir kızdı ama aynı zamanda çok nazikti. Oya, o zamanlar benimle arkadaş olan tek kişiydi. Daha önceki yıllarda diğer çocuklar hem yüzüm hem de yüksek notlarım nedeniyle bana kıskançlıkla yaklaşırdı. Bu yüzden ilkokul dönemim oldukça yalnız geçmişti. Öyle ki bazen kendi kendime keşke bu kadar güzel olmasaydım ama birkaç iyi arkadaşım olsaydı derdim. Ancak Oya hayatıma girdiğinde yaşamımdaki güzel şeylerin kıymetini daha fazla anladım ve iyi bir arkadaşın değerini kavradım. Oya da benim gibi ailenin tek kızıydı ve iki ağabeyi vardı. Zaman zaman ağabeyleri onu okuldan alırdı. Evlerimiz birbirine yakın olduğu için beraber yürüyerek eve dönerdik. Ailem fazla hassas olmadığı için beni okuldan almaya gelmezlerdi. Yine de kararımın arkasında durdum ve o süre zarfında onunla bir ilişki başlatmadım. Ancak ağabeyi hala bizi takip ediyor, bana olan ilgisini hissettiriyordu. Lise dönemine geçtiğimde ağabeyiyle birkaç kez birlikte dışarı çıktık. O zamanlar büyük ağabeyi Ali evlenmek üzereydi ve birkaç kez eşiyle de karşılaştım. Onun eşi sade ve samimi biriydi. Sürekli bana çeşitli sorular sorardı. Bu durum Mehmet'in bana olan duygularını Ali'ye açıkça ifade ettiğini anlamamı sağladı. Bir süre sonra Mehmet sonunda duygularını bana açıkça söyledi. O dönemde üniversite sınavına girmiş ve sonuçları bekliyordum. Mehmet bu süre boyunca benim için sabırla beklemişti. Onun bu sadakati ve tutkulu aşkı beni çok etkilediği için teklifini kabul ettim.
Ancak bu evlilik anlamında bir kabul değildi. Sadece birbirimizi daha iyi tanımak içindi. O dönemde Mehmet bana öyle güzel ve samimi sözler söylüyordu ki ben de ona aşık oldum. Artık ne işime ne de diğer şeylere odaklanabiliyordum. Üniversiteyi kazandığımda sanki Tanrı bana her şeyi bir anda vermiş gibi hissediyordum. Bir süre sonra Mehmet, ailelerimizi bir araya getirmek için bir nişan hazırlığı yapmamızı istedi. Annemin telefon numarasını verdim ve gerekli planlamalardan sonra Mehmet ve ailesi bize istemeye geldiler. Nişan günü Mehmet'in annesinin oldukça kontrolcü biri olduğunu fark ettim. Her şeye karışma eğilimindeydi. Ancak Mehmet'e olan sevgim o kadar güçlüydü ki bu duruma itiraz edemedim. Öte yandan yengem Seher'i de görüyordum. O sakin bir kızdı ve bu yüzden onunla ilgili olarak annesinin dışarıda bu kadar çok konuşan biri olmasına rağmen içten içe iyi biri olabileceğini düşünüyordum. İşler tamamlandıktan ve tören yapıldıktan sonra Mehmet'in annesinin üst katına taşındık. Onların evi üç katlıydı. Birinci katta annesi, ikinci katta kayınbiraderim ve en üst katta da bize yer verdiler. Mehmet'le evliliğimizin başlarında diğer genç çiftler gibi çok mutlu ve romantik anlar yaşadık. Ancak bir gün yengem Seher evime gelip ağlayarak konuşmaya başladı. Nedenini sorduğumda defalarca hamile kalmayı denediklerini ancak sonuç alamadıklarını ve elindeki bir belgeyi uzatarak bu belgede kısır olduğunu ve çocuk sahibi olamayacağını yazdığını söyledi. Tıbbi bilgileri okuduğumda haklı olduğunu anladım. Yine de ne yapacağımı bilemedim ve ona teselli vermeye çalıştım. Hayatın içinde çocuk sahibi olmanın bir zorunluluk olmadığını, eğer çocuk sevgisi çok büyükse evlat edinmenin de bir seçenek olduğunu söyledim. Ama Seher'in durumu pek iyi değildi ve son olarak bana kayınvalidemin de benimle konuşmak istediğini söyledi. O gidince aşağıya inmemin daha iyi olacağını belirtti. Ben de öyle yaptım ve kayınvalidemin yanına gittim. Önceleri Seher'in bu durumu sadece bana anlattığını düşünmüştüm. Ancak kayınvalidem Ali'nin gidip bir kısır kadın aldığını ve kendisine torun veremeyeceğini söylemeye başladığında her şeyden haberdar olduğunu anladım. Şaşkınlık içindeydim ve bu durumun benimle ne ilgisi olduğunu anlamaya çalışıyordum. O sırada kayınvalidem beni bu düşünceden çıkardı ve bana hemen bugün gidip test yaptırmam gerektiğini, her şey yolunda çıkarsa ona bir torun vermem gerektiğini söyledi. Bu cümleyi duyunca gülmek istedim ve kayınvalideme henüz Mehmet'le çocuk sahibi olmaya hazır olmadığımızı söyledim.
Ancak kayınvalidem hiçbir utanma belirtisi göstermeden bana Mehmet'ten değil, Mehdi'den bir torun istediğini söyledi. Bu cümleyi duyduğumda yüzümün renginin solduğunu hissettim. Kayınvalidem daha da yaklaşıp Ali ile ilişki yaşamam ve ona bir torun vermem gerektiğini söyledi. Karşı çıkmak istedim ama Mehmet'in de bu durumdan haberdar olduğunu ve kimsenin buna itirazı olmadığını belirtti. Sonunda bu olayın Seher'in önünde gerçekleşmesi gerektiğini, çünkü onun da buna razı olduğunu ve Ali'den olacak bir çocuğun kendisi için yeterli olduğunu söyledi. Böyle bir ailenin içine nasıl düştüğüme inanamıyordum. Ancak hala kocamın bu olaydan haberdar olduğuna ve kayınvalidemin bu talebinden haberi olduğuna inanamıyordum. Bu yüzden cevap vermeden evden çıktım ve kendi evime gittim. Mehmet'i aradım. Mehmet birkaç dakika sonra geldi. Durumu anlatmaya başladım ve hala Mehmet'in bu olaylardan haberi olmadığına inanıyordum. Ama Mehmet, kayınvalidesinin daha önce her şeyi ona anlattığını ve kabul etmekten başka çaresi olmadığını söylediğinde dünyam başıma yıkıldı. O an kocamın beni ağabeyine teslim etmeye ve onun benden çocuk istemesine razı olduğuna, üstelik Seher'in de bunu izlemesine göz yumduğuna inanamıyordum. Mehmet'i tehdit ederek bu durumu kabul etmezse ondan boşanacağımı söyledim. Ama Mehmet, boşanmak istemem durumunda bildiği şekilde beni rezil edeceğini söyledi. Annesinin sözlerini kabul etmekten başka çaresi olmadığını ve eğer onu seviyorsam ve onunla birlikte yaşamaya devam etmek istiyorsam, annesinin isteklerini kabul etmem gerektiğini belirtti. O gece Ali ve Seher evimize geldi ve ben ağlayarak kayınvalidesinin söylediklerini Seher'e anlattım. O da razı olduğunu ve bu durumla ilgili bir sorunu olmadığını, kendi evliliğiyle ilgili endişelenmeme gerek olmadığını söyledi. O gece kayınbiraderimin evine gitmem ve Seher'in her şeyi hazırladığı odaya girmem kararlaştırıldı. Seher'in yatak odasına girdiğimde onun orada oturduğunu ve kayınbiraderimin beni beklediğini gördüm. Böyle bir şey yaptığıma inanamıyordum ama itiraz edemeyeceğim için kayınbiraderime yaklaştım ve ilk ilişkiyi kurdum. Seher ise kocasıyla olan ilişkimi izliyordu ve bu benim için çok üzücüydü. Ama kocama olan sevgimi kanıtlamak ve rezil olmaktan korktuğum için bunu yapmak zorundaydım. Kayınbiraderim ise hiçbir utanma belirtisi göstermiyor ve sürekli güzelliğimden övgüyle bahsediyordu.
Güzelliğimin bana sorun yaratacağını her zaman biliyordum ama hiçbir zaman hayatımı bu şekilde alt üst edeceğini düşünmemiştim. O gece her şey bittikten sonra Seher bana yardım etti ve tüm çarşafları temizledi. Sonra eve döndüm ve Mehmet beni bekliyordu. Sanki orada ne olduğunu hiç bilmiyormuş gibiydi. Bu durumu kabullenmek benim için çok zordu ve doğru bir şey yapıp yapmadığımı anlayamıyordum. Kayınvalidem bu şekilde cenneti kazandığımı, çünkü rahmimi kiralamış gibi başka birinin çocuğunu taşıdığımı ve bu büyük hayır işinin sonunda büyük bir ödül kazanacağımı söyleyerek sürekli beni övüyordu. Bu durum neredeyse haftada üç kez kayınbiraderimin yanına gitmeme dönüşmüştü ve öyle bir hale gelmiştim ki artık buna alışmıştım. Öte yandan iki erkeğin ilgisini üzerime çekmiş durumdaydım. Sonunda birkaç kez birlikte olduktan sonra hamile kaldım. Hamile olduğumu söyledikten sonra hepsi çok mutlu oldu. Bu onlar için sıradan bir şey gibiydi. Kayınvalidem bana bir altın takı seti aldı, kocam bilezik, kayınbiraderim ise boynuma kendi eliyle taktığı bir kolye aldı. Ancak bu pahalı hediyelerin hiçbiri kalbimdeki acıyı dindiremedi. Hamilelik sürecimde tek isteğim kayınbiraderimin bana artık yaklaşmamasıydı. Çünkü Ali'nin bana karşı bir ilgi geliştirdiğini fark etmiştim ve sürekli benden uygunsuz isteklerde bulunuyordu. Kayınvalidem ise bir yandan beni uyarıyordu. Madem bu kadar güzelsin, erkeklerin yanında davranışlarına dikkat etmelisin, diyerek güzelliğim nedeniyle sürekli beni sorguluyordu. Mehmet, annesinin karşısında durabilecek bir güce sahip değildi. Ancak çocuğu taşıyabilmek için koyduğum şart, Ali'nin dokuz ay boyunca bana yaklaşmamasıydı. Mehmet bu şartı kabul etmiş gibi görünse de sık sık kayınbiraderimin evine gidiyordu. Bu durum bana birçok şeyden şüphelenmem için neden oldu. O ailede duyduklarımdan sonra hiçbir şeyden emin olamıyordum. Ali'nin çocuğunu taşıdığım için Ali her zaman beni doktora götürüyor ve tüm kontrollerde yanımda oluyordu. Bir gün yine bir doktor randevumuz vardı ve birlikte kliniğe gittik. Kontrolden sonra beni eve bıraktı ve işe gitti. Ancak Mehmet'in bana evde bekle dediği halde eve gittiğimde kimse yoktu. Yalnız olduğum için alt kata Seher'in evine gittim. Kapıyı Seher açtı. Seher beyaz, tamamen açık ve büyük oranda transparan bir elbise giymişti. Kapıyı açtığında beni kapı çerçevesinde gördüğünde yüz ifadesi şaşkındı.
O sırada Mehmet'in sesini duydum. Eve girdiğimde onların ne durumda olduklarını anladım. O an konuşacak bir söz bulamadım çünkü her şeyin farkındaydım. Mehmet kendisini savunmaya çalıştı ama söyleyecek bir şeyim yoktu. Ancak Seher öne çıktı ve ağlamaya başladı. Seher ağlarken şunları söyledi. Ali sürekli bahanelerle beni reddediyor ve Fazilet dışında kimseyle birlikte olmak istemiyorum diyor. Bu yüzden ihtiyaçlarımı kimse karşılamadığı için Mehmet'i çağırdım. Kendince, madem kocam bana ilgi göstermiyor, ben de kayınbiraderimle birlikte olurum diyerek bu durumu meşrulaştırmaya çalışıyordu. Ona göre bu ilişkide bir sorun yoktu çünkü herkes zaten durumun farkındaydı. Ben hamile olduğum için bu sahneyi gördüğümde yaşadığım stres beni kötü etkiledi. Evime dönemedim ve o kadar uzun süre orada kaldım ki Ali geldi ve karmaşayı gördü. Ancak Ali her şeyden haberdar olduğu için bu durum onu şaşırtmadı. Fakat benim halimi görünce yanıma geldi ve bana duygularını itiraf etti. Bu olayların sorumlusunun kendisi olduğunu, Mehmet'in ise hiçbir zaman yengesiyle ilişki yaşamak istemediğini söyledi. Ali, benim onun karısı olmamı istediğini dile getirdi. Böylece her şey yolunda gidecekti. Ancak ben Mehmet'i seviyordum. Yanlış da olsa ondan uzak kalamıyordum. Öte yandan Ali'nin çocuğunu taşıdığım için onun duygularına da karşılık vermek istiyordum. O gün geçtikten sonra onlardan her şeyin normale dönmesini ve çocuğumun sağlıklı bir şekilde doğmasını istedim. Dokuz ay her türlü zorluğa katlanarak geçti ve sonunda bir erkek çocuk dünyaya getirdim. Adını Milat koydular. Bu ismi benim seçmeme izin verdiler. Çünkü tüm bu zorluklara katlanmıştım. Onlara bir erkek çocuk verdiğim için bana daha fazla minnettar oldular. Ancak çocuk biraz büyüdükten sonra onu Seher'e verdim. Çünkü böyle bir ailede yaşıyorsam onların davranışlarına alışmam gerektiğini düşündüm. Seher hala Mehmet'le ilişki içindeydi ve Ali de beni rahat bırakmıyordu. Bu yüzden bir gün bir akşam yemeği hazırlamaya ve Seher ile Ali'yi bu yemeğe davet etmeye karar verdim. Çocuğu da kayınvalideme bıraktım. O gece Mehmet'e hiçbir şey söylemedim ve bu yemeği neden düzenlediğimi belirtmedim. Seher ve Ali geldikten sonra yemek yedik. Ardından onlara dönerek bu süre boyunca hep aramızda bir mesafe oldu. Ama bu gece hep birlikte vakit geçirelim dedim. Mehmet önce bunun bir şaka olduğunu düşündü. Ali'nin de söylediklerimden pek hoşlanmadığı belliydi. Ancak sözlerimi tekrar edip odayı işaret ettiğimde söylediklerimin tamamen ciddi olduğunu anladılar.
Bu durum öyle bir hal aldı ki o gece dördümüz arasında bir ilişki başladı ve birbirimize engel olamadık. O gece zihnimi tüm düşüncelerden arındırmaya çalıştım ve ben de o ilişkiyi onlar gibi keyifle yaşamaya başladım. Hatta o gece o kadar keyifli geçti ki aylardır yaşadığımız bu mesafeden sonra benim de tekrar böyle bir şeye ihtiyacım olduğunu hissettim. Bu yüzden birkaç kez daha böyle geceler düzenledim ve yine aynı şekilde keyif aldık. Öyle ki Ali, Mehmet'ten daha çok kocam gibi olmuştu. Mehmet ise Seher ile birlikteydi. Ancak bu ilişkimiz dışarıdan bakanların bile aramızda garip bir şeyler olduğunu hissetmesine neden olmuştu. Ali, başkalarının yanında benimle koca gibi davranıyordu ve bana olan yakınlığı ailemin bile şüphelenmesine neden olmuştu. Ancak kimse bizim aramızda neler olduğunu aklına bile getiremezdi. Bir süre böyle devam ettik ama Milad biraz büyüdükten sonra Mehmet'e, bu çocuğun büyümesiyle birlikte her şeyin farkına varacağını düşünerek artık bu ilişkilere son vermeliyiz dedim. Mehmet'e bu durumu çözmek ve bir mesafe koymak için o evden taşınmamız gerektiğini söyledim. Ancak Ali bu fikre çok sinirlendi ve benden uzak duramayacağını söyledi. Bu durumu çözmek için Ali'yi kadınsı tavırlar ve nazlarla ikna etmeye çalıştım. Ona, Seher'e ve en önemlisi Milad'a odaklanması gerektiğini söyledim. Ali bana çok bağlı olduğu için söylediklerimi kabul etti. Ona bu dört kişilik ilişki tarzının kimseye faydası olmadığını, hatta Milad'ın psikolojisini bile etkileyebileceğini anlattım. Sonunda o evden taşınmamıza karar verdik. Maddi durumumuz pek iyi değildi ve kayınvalidem de ısrarla kalmamız gerektiğini söylüyordu. Ancak Mehmet'in annesinin etkisinde kalmasına bir daha izin vermedim. Bu sırada Oya da bizden uzak bir yerde yaşıyordu ve taşınmamıza üzüldü. Ama en iyi arkadaşım olan Oya'ya bile aramızda yaşananları anlatamazdım. Bu yüzden o evdeki fazla merdivenleri bahane ettik ve bir gün tüm eşyalarımızı toplayarak taşındık. Ali ve Seher ile vedalaştık. Altı ay boyunca birbirimizi görmemek üzere sözleştik ki yaşananları unutabilelim. Bu ayrılık herkes için şaşırtıcı oldu, özellikle de benim ailem için. Çünkü Mehmet'in işi pek iyi değildi ve ben taşındıktan sonra çalışmak zorunda kaldım. Aileme, kayınvalidemle aynı binada yaşamak çok zordu. Bu yüzden ayrılmak zorunda kaldık dedim. Ancak içten içe yaptıklarımdan binlerce kez tövbe ettim ve hayatımı kökten değiştirdim.
O süreçte davranışlarımı tamamen değiştirdim, tesettüre girdim ve geçmişteki hatalarımdan ders aldım. Her ne kadar o ilişkilerden ben de zevk almış ve hatta bir bağımlılık geliştirmiş olsam da, güzelliğimin böyle kullanılmaması gerektiğini anladım. Güzelliğimin her zaman bir avantaj olmadığını ve birçok kişinin günaha kapılmasına sebep olduğunu fark ettim. Bu nedenle o süreçte tarzımı tamamen değiştirdim ve muhafazakar bir kıza dönüştüm. Mehmet'le her ilişkiye girdiğimde Ali'yi gözümün önünde görüyordum. Ancak o kadar çok dua ettim ve adak adadım ki sonunda yaptıklarımdan tövbe etmeyi başardım. O dönemde kendi çocuğumu dünyaya getirmeye karar vermiştim ancak ne yaparsam yapayım bu gerçekleşmedi. Doktorlar hamileliğimin belki de bir kezle sınırlı kalabileceğini söylediler. Bu yüzden Tanrı'ya yöneldim ve bir karar verdim. Eğer Tanrı bana bir şans daha verir ve kucağıma masum bir çocuk koyarsa ben de tüm yaptıklarımdan tövbe edeceğim. Sonunda tüm o dualar ve yalvarışlardan sonra yeniden hamile kaldım. O dönemde Mehmet'in ailesiyle aylarca görüşmemiştim. Mehmet, ailesine oldukça bağlı olduğu için onu kontrol etmek çok zordu. Ancak hamileliğimle birlikte bana daha çok yöneldi ve çocuğumuz dünyaya geldiğinde birlikte annesinin evine gitmeye razı oldu. Hamileliğim boyunca yanımda olan tek kişi Oya'ydı. Sonunda bir kız çocuğu dünyaya getirdim ve adını Ferinaz koyduk. Ferinaz doğduktan bir süre sonra bir gün Oya, Mehmet ve birkaç kişiyle birlikte kayınvalidemin evine gittik. O sırada Milat da büyümüştü ve yürüyebiliyordu. Milat'a karşı hissettiğim duygu sanki o benim ilk çocuğummuş gibi, Ferinaz ise ikinci çocuğummuş gibiydi. Ancak bu sadece bizim dört kişi arasında kalan bir sırdı. O dönemde Seher'le konuştuğumda sürekli bana teşekkür ediyor, yine her zamanki gibi gözyaşlarına boğuluyor ve annelik duygusunu tatmasına izin verdiğim için binlerce kez teşekkür ediyordu. Oysa ki hepimiz aramızda neler yaşandığını çok iyi biliyorduk. Ali ise eskisi gibi değildi. Artık benim başörtülü bir kadın olmamdan dolayı bana mesafeli davranıyor, hatta elimi bile sıkmıyordu. Ben de ona kardeşim diye hitap etmeye başladım. Kimse artık geçmişi hatırlatacak şekilde davranmadı. Hatta kayınvalidem bile.
Oğlunu görememesi kayınvalideme büyük bir ders olmuştu. Aramızda tüm bu olaylardan habersiz tek kişi Oya'ydı. Geçmişte yaşananlardan sonra bir daha hiçbir zaman aynı binada yaşamadık. Evlerimiz arasında mesafe vardı ama ilişkilerimiz eskisinden daha samimi hale geldi. Ancak artık aramızda hiçbir olay yaşanmadı. Şimdi, yıllar sonra geriye dönüp baktığımda bazen vicdan azabı hissediyorum. O ilişkilerin çok doğru olmadığını biliyordum. Ama Milad'ın bir ailenin kollarında nasıl güzel bir şekilde büyüdüğünü gördüğümde Ali ile aramızdaki bağdan böyle bir çocuğun dünyaya gelmesine değdiğini düşünüyorum. Yine de doğru bir şey yapıp yapmadığımdan emin değilim. Fakat şunu biliyorum ki Tanrı o kadar bağışlayıcıdır ki ona yöneldiğimde geçmişimi unutur. Ama şimdi size soruyorum. Benim yerimde olsaydınız, bir başkasının annelik duygusunu tatması için böyle bir şey yapar mıydınız?